Ah. Ahmet Turani yazıyor da. Battal Gazi, Malatya'da Emevilerin zamanında yaşamış, Hicri bin yüz yirmi iki miladi yedi yüz altıda öldüğünü kaydedenler. Es-Seyyid sıfatını almış gerçek bir Türk kahramanı Battal Gazi, Bizans İmparatoru Leon'u dayısı Todri Hammer ile Malatya'da karşılaşmıştır. Battal Gazi Todri'yi mağlup edince Müslüman olmasına şart koşmuş, yine öldürmemiş, canını da bağışlamış. Müslüman olunca Ahmet Turani vermiş. Ne diyor? Ölünceye kadar da beraber olmuşlardır. Battal Gazi Bizans zamanı yedi, yedi defa İstanbul'u kuşatmışlar. İstemişler ama beş yıl kavşağı sahne bulunan Afyonkarahisar Kalesi kuşatmasında çok sağlam korumasıyla uzun zaman dayanmış. İslam İdaresi makamında bulunan şu anki Bolvadin Mettun Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sahabi ve birebir hadis dinleyip Abdülvahhab Harbiye Bakanı'dır. Tabi. Bolvadin Abdülvahhab'a gittiydik ya. Ha, burada da yazıyor Abdülvahhab diye. Meşhur Ahmet Turani. Seyit Battal Gazi'nin sayesinde Müslüman olan. Kalenin aşağısında ya. Ulu Cami'nin de karşısı.